Geldik geldik, Ankara yazıyor.
Evet Aliş, geldik. Oh, herkese geçmiş olsun.
Ne kadar çok sayıcı değil mi abla? Çok kalabalık burası.
Ankara Adana'dan büyük Aliş.
Vay be, taşı toprağı altın mübarek.
O İstanbul için söylenir Cemile.
Olsun, Ankara da büyük şehir. Başkentimiz bir kere ya. Oh, havasına kurban olayım ben Ankara'nın.
Sen daha yerleşmeden bakıyorum da Ankaralı oldun enişte.
Oğlum boğulacaksan büyük denizde boğulacaksın.
İyi de Ankara'da deniz yok ki enişte.
Çok şükür geldik. Yol bitmek bilmedi vallahi.
Gelmekle doğru mu yaptık Mansur?
Başka çaremiz mi vardı Leman?
Her şey yolunda gidecek değil mi? İyi olacağız değil mi? Sen dersen inanırım.
İnan gözümün nuru, inan. Bütün ailemiz bir arada olduğu sürece her şey çok iyi olacak. İnan bana.
Ah. Bitti artık ayrılık Yusuf'um.
Geldik mi? Bu sokak mı?
Geldik gülüm, geldik.
Dur enişte, ne yapıyorsun ya?
Ne olacak ya kayınço? Geldiğimiz belli olsun. Allah Allah.
Ya enişte daha çok erken. İnsanları uyandırmayalım.
Ya uyansınlar. Yeni komşuları geldi. Güneş ailesi geliyor, Güneş ailesi.
Enişte, senin soyadın Güneş değil ki.
Sen sus bücürük.
Ah, geldiler, geldiler. Aman dikkat etme kızım. Hadi, hadi, hadi çabuk çabuk yürü, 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 yürü. Yürü, hadi.
Çocuklar, işte yeni evimiz burası.
Artık burada mı yaşayacağız?
Evet canım, artık burada yaşayacağız.
Hoş geldiniz yavrum. Hoş geldiniz canım benim. Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müjgan. Aa, inanmıyorum. Ne kadar büyümüşsün. Çok güzel bir kız olmuşsun canım benim ya.
Çok teşekkür ederim.
Aliş, dedenin elini öpsene oğlum.
Aman el öpenlerin çok olsun seni. <laughs> Ha canım. Oo, sen de hoş geldin Yusuf. Yahu nerelerdesin sen? Askerlik bitti, bir daha yüzünü görmedik.
Haklısın Dündar amca. Adana'ya dönünce işe güce daldım ben de.
Zeynocuğum, Müjgan'ı hatırladın değil mi?
Anne hatırlamaz olur muyum? Biz zaten netten arkadaşız. Nasılsın Müjgan?
İyi, sen nasılsın? Ya ne iyi ettiniz de geldiniz Ankara'ya. Öyle mutlu oldum ki.
Abla, benim tuvalete gitmem lazım.
Tamam.
Müjgancığım, kapıyı açar mısın? Ha, kapı açık, anahtar üstünde.
Tamam.
Ee, ben eşlik edeyim ama size.
Ee, hadi biz de eşyaları indirelim bakalım. Cemil.
Olur mu canım? Yol yorgunusunuz. Dinlenin biraz. E sonra Müjgan hazırlık yaptı. Sıcacık da çay var. Şunları bir yiyip karnımızı doyuralım. Hadi gelin bakalım. Gelin, gelin, gelin.
Buranın hali ne? Hele şu vitrin. Hah, hala önceki sezonun kıyafetleri.
Siz kıyafetleri seçecektiniz.
Ben seçmediysem sen bana hatırlatacaksın. Şule Hanım'ın e, gelinliğinin taşları geldi mi?
Geldi.
Hı, iyi. Atölyeye götür, hemen gelinliği işlemeye başlasınlar. Düğüne çok az kaldı.
Tamam efendim.
Hah Mansur, geldiniz mi?
Geldik yenge, evdeyiz.
Ah iyi iyi, hadi hoş geldiniz. Ben de şu işlerimi toparlayayım, hemen yanınıza geleceğim.
Aa, yenge sen acele etme, işlerini hallet.
Müjgan ellerine sağlık, her şey çok güzel olmuş ya. Ama zahmet etmişsin.
Ne zahmeti, afiyet olsun.
<clears throat> Ya şey, bu sandalyenin ayağı kırık herhalde. Şurada dursun, ben buna sonra bir bakarım. Burası boş herhalde ya.
Ay Müjgan. Canım vallahi ellerine sağlık. Havluya kadar her şeyi düşünmüşsün. Anne, vallahi evde tertemiz. Bir tek eşyaları yerleştirip...
Abla o sandalye sakat, dikkat et istersen.
Oturması kaldı.
E o zaman bir an önce taşıyalım eşyaları. Hadi kalk enişte.
Anam belim.
Ay, ay Cemil. Ay. Ne oldu?
Belim benim çok fena ağrıyor. Ay niye şurası gene? Ana.